Can getir. Getir.
Tavukları pişirmişem, anamı da komşuya göndermişem. Tavukları pişirmişem, anamı da komşuya göndermişem. Tavukları pişirmişem, anamı da komşuya göndermişem. Tavukları pişirmişem, anamı da komşuya göndermişem.
Evet. Biliyorsunuz pamuk şeker olsun, baklava olsun, hatta karpuz bile gelmişti ortasında bir gülle hatırlarsanız. Ve bir ilki yaşıyoruz. Locamızdan birine tavuk geldi efendim. Hem de pişmiş, hem de pişmiş, kızarmış. Nereden bildiniz Caner Bey? Afiyet olsun. Bir çatal bıçak lütfen. Ay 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 bir saniye pardon, bir yanlışlık oldu başkasının. Çok özür dilerim. Muhammed artık bu tavuğu hak etmiştin. Bu senin. Lütfen, lütfen. Afiyet olsun. Pilavı yok ama. Pilav. Bak mikrofon ver. Allah aşkına mikrofon gönder. Bu espri. Güven. Bak söyle.
Muhammed'e talip gelmiş. <laughs>
Bak. Yok Muhammed'e değil, Muhammed'e değil. Gülçin. Köy tavuğu geldi. Otlayan tavuk bu. Sana geldi tabii ki. Kime gelecek? Evet Gülçin'in. Tavuk, tavuk. Tavuk geldi. Sen seversin. Niye? Sana gelmiş ya. Allah niye inanmıyorlar? Bana bu hediye kısmında kimse inanmıyor. Neden acaba? İnanmıyorsun. Doğru zaten sana gelmemişti. Evet. Muhammedciğim pardon. Tolgan. Duyduk ki tavuğu çok seviyormuş. Proteine ihtiyacı varmış. Demiş ki tavuğun sahibi lapamı ve tavuğumu eksik etmem demiş. Buyursunlar Serkancığım sana geldi.
Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede.
<laughs> Mikrofonu açsanıza Serkan'ım. Sana geldi tavuk.
Fark et.
Ne hissediyorsun?
Beş dakikası var.
<laughs> Gömerim diyorsun, affetmem.
<laughs> Reklam arasında şu anda onu sabırsızlıkla bekliyorum.
Reklam arasında ama biliyor musun ki tavuğun sahibi hanımefendi geliyor birazdan.
Eyvallah, gelsin buyursun.
Evet senin için önden tavuğunu gönderdi. <laughs> Çünkü spor eğitmeni biliyorsunuz Serkan. E, proteine e, bir hayli önem veriyor. Birazdan <laughs> hediyenin sahibesi burada olacak.